Arkadaşlar bugün Tsunami oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeşim Fatma'sı böyle bir şeyler yapıyor. Surat hareketli arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet.
Arkadaşlar ben geldim.
Evet, o geldi. Bir önceki videoda yoktu. Ne ne ne.
Evet gel ya, gel.
Seni anlatacağım. Ne oldu?
Gel.
Ne oldu?
Kaç para bu?
Ee, gel bakalım.
Tamam. Geliyorum, arkandayım.
yüz yetmiş beş. Ama daha düşüğü var seksen T L. Daha düşük hızla gidiyor sadece. seksen T L'ye şey almak istemiyor mu? Tamam.
Dur beni bekle, dur yarışak.
Tamam.
Bir, iki, üç.
<gasps> Mini tsunami geliyor. Huya.
Oha ben zıpladım.
<laughs> Aa dur.
Heh.
Ben bir önceki videomda kalkanı keşfetmiştim.
Tamam. Ben gidiyorum hep biraz para toplayacağım.
Bakayım kaç T L'ymiş? Evet, altmış beş T L'ye kalkan alabiliyorsun.
Kalkan ne işe yarıyor?
Kalkan seni koruyor.
Yok.
Tsunami'den.
Yok. Ben bin para yapacağım. Bin para yapmadan da bir şeyler alabilirim.
Evet arkadaşlar, şunu böyle koyduk.
Ama ben zıplıyorum. Ben zıplıyorum, olmuyor.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şimdi bu bölümde asayı deneyeceğiz.
Efe arkadan geliyor.
Asayı hiç ke- keşfetmemiştik. Lan düştüm.
Herhalde büyük tsunami gelecek.
Bende sorun yok. Benim şeyim var.
Kalkan.
Kalk hem kalkanım var hem de bunlarım var arkadaşlar. Çapa, deniz çapası.
Hı. Çapa. <laughs>
Deniz çapası.
O ne Efe?
Hadi yürü.
Efe ya. Gel bir. Gel bir yanıma. Gel. Binmeyi deneyeceğim.
Ye ben yemek yedim çünkü beni geçtin.
Gel. Dur. Dur.
Belki
<laughs>
ama çapayı koymuştum ben. Oğlum bak. Asayı deniyorum.
Ne oluyor Asay'a? Benimki otomatik olarak zıplıyor.
Anladım galiba sen ne işe yaradığını.
Ne?
Aa, kıskanıyorum.
Bu ne Efe? Allah!
<laughs> O kadar mantıksız ki.
Asa kaç para?
iki yüz.
Hey.
O kadar mantıksız ki. Arkadaşlar gördüğünüz çok komikti. Bir de çok mantıksızdı yani, o ne?
<laughs> Tövbe bismillah.
Tsunami geliyor, tsunami geliyor, tsunami geliyor.
Ben de gelmiyor. Ha geliyor.
Ya hemen oyuma saklanın.
Ama ben zıpladım. Oyun haksızlık ya. Az önce evin altına girdim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Fatma Sahil arkada.
Ben tutun ama arkaya yatıyor.
Tekrar mı geliyor?
Evet arkadaşlar. Lan atmayın artık tsunami, yeter.
Evet.
Tsunami atıp duruyorlar Tosun.
Tosun.
Ya of ya.
Kaç paraydı Efe şey?
Ya yanlışlıkla şeyime koydum ya. Tamam bekleyeceğim. Bak ne işe yarıyor bu. Mesela bir tane tsunami geldi. Hoppa tutuyor seni. Tsunami, ondan sonra e, bunu bırakıp gidebiliyorsun.
seksen T L mi şey? Hani gitme şey o. Elindeki. Kullandığın.
Aa, bunun bunun bir altı seksen T L.
Bu kaç para?
E, yüz yetmiş beş miydi neydi öyle bir şey.
Tamam.
Ee, bu arada arkadaşlar benim videomu izleyen bilir. Ee, bir önceki oyunda çok değişik bir şey bulduk. Levye bulmuştuk ama levyenin ne işe yaradığını bilmiyorduk.
Levye? Arkadaşlar Efe iyice kafayı yedi galiba.
Hayır.
Ne zaman şey gelecek?
Ney?
Tsunami geliyor.
Tosunami onun adı. Tosun Tosun.
Ne? Neyse, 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 neyse. Efe beni bekle, Efe beni bekle.
Dur.
Efe.
İkimizin gidebileceği bir şey alıyorum.
Ama iki kişi.
Dur neredeydi? Aa bu.
Para?
Yo bende vardı zaten ya. Hani vardı ya kullanmasını bilmediğim böyle bir şey vardı. Artık biliyorum nasıl kullanıldığını.
Bakacağım iki kişilik mi?
İki kişilikten fazla kişi.
Koy. Ha büyük mü?
Bak bunu buradan sürüyormuşuz.
Evet. Neyse.
Yanlış oluyor.
Hadi.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Bazı kişiler de gelecek. Kıza bak kıza. O da senin gibi görünmez. O, o ne be, örümcek o.
Merak etme bu tsunami'yi atlatacağız. Yani çok kolay oluyor. Oo, tamam.
Aa!
Sadece azıcık canı gitti. Ne oluyor lan? Geminin sadece azıcık canı gitti bu arada.
Ha geminin mi cana gidiyor?
Evet.
Kaç para ki bu? Ama para kazanamıyoruz.
iki yüzlerde falan.
Para kazanamıyoruz.
Nasıl? Beğenemedin mi? Sona gidince para alıyorsun evladım.
Para.
Evet. Para para para.
Efe bu dalga gitsin, ben yerde para görürsem para alacağım.
<laughs> Adam sonunda biliyordu. Adam binemedi. Dalga vurdu onu.
Efe para görürsem ineceğim, direkt parayı alacağım, geri ineceğim.
Aferin sana. Ben de o sırada gemiyi
Efe ya.
Ben her türlü korumadayım bu arada.
Bak ileride para var Efe, yanına bak git. Orada altın para var o benim.
Tamam git al onu, git al.
Gümüşmüş. Gümüş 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 gümüş.
Ben de o sırada kaçayım senden. Aa gel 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 gel.
Efe gemiyor.
Lan bin.
Ha, tamam bindik.
Arkadaşlar gördüğünüz Fatma ne kadar kötü birisi. Hemen.
Efe,
Ne lan? Allah Allah bin. Huysuz çocuk. Huysuz seni. Necati.
Evet, şuradaki altın parayı alacağım.
Alamadı. Ne yapıyor? Hayır benim olsun o da. Çocuğa bak ya, bütün paraları kapıyor.
<laughs> Al hadi şu senin olsun ikisi. Al onları.
Şey bile demiyor. Abi al bunlar senin olsun demiyor.
Al ikisini. Al Efe şunları.
Ben belki burada alacağım. Niye bağırıyorsun? Tı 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 tı.
Tsunami geliyor yalnız.
Tsunami onları. Tosun onun adı.
Şunları al hadi al al al. Ben şu şey, gümüşü alayım, sen alt şeyi al. Efe
Tı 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 tı.
şu altın parayı sen al hadi.
Lan!
Ne?
O gel gel. Lan gelsene.
Valla ben gittim.
<laughs> Aga be. yetmiş beş T L alacaktı buraya gelirse. Alacaktı. Alamadı. elli T L falan da alabilirdim. Evet ben elli aldım. Evet arkadaşlar şimdi etrafa bakıyoruz.
Gel.
An şu peyniri hiç görmedim bak. Peyniri acaba bir baksam mı arkadaşlar bu videoda?
Hadi Efe beni alacaksın daha.
Ne?
Ben burada bekliyorum. Efe ya.
Tamam hemen hızlı koyayım. İyi
Efe o kaç para büyük gemi?
iki yüzlerde falan.
Ben geliyorum, beni al. Beni al. Dur Efe dur. Sür onu sür. Devam et, bir şey deneyeceğim. Hayır Efe ya.
Ne hayır lan? Almam bu sene bak görürsün ha.
<laughs>
Niye?
Tsunami geliyor, bana mı öleceğim be?
Yok be ne tsunamisi?
Sadece <clears throat>
Geminin canı az kaldı bu arada, haberin olsun.
sonra gider mi?
Ben ne bileyim. İki tane büyük tsunami gelse gemi paramparça şu an.
Efe yana git, yana orada. Neyse.
Ya parana başlayacağım şimdi. Hayatta kalmaya çalışıyoruz biz burada. Çocuk hala para derdinde.
<laughs>
Para para para. Bak benim kalkanım var. Atam var. Senin var mı?
Benim de elimde tuttuğum sopam var.
Bakayım.
Bak şu an oturuyorum. O sopa.
<laughs> Aferin sana.
Ben onu sökebiliyorum. Tamam mı?
Ulan gemimden parça söküyor bu.
<laughs> Şunu alayım.
Hayır alma.
Senin sopanın üstüne.
Ya Efe ya. Efe geminin canı az kalmış bayağı bir.
Evet. Evet arkadaşlar, alt tarafı minik bir...
Yani öldük.
Yo, ne ölmesi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tsunami, yani gemimizin canı çok fazla biliyorum. Yani çok dayanıklıdır her zaman ee, bir T L veriyoruz ona. O da kendisini yaptırıyor.
Bir T L mi?
Evet.
Doğru.
Evet.
Yalan.
Evet.
Ne?
Evet.
Efe tsunami geliyor hem de büyük su.
Neden?
Bak. <laughs> Hayvan geliyor.
Sen git.
Neyse.
Hadi başlayalım artık. Ne yapacağız?
Vermedi para.
Ben şuraya geleceğim çünkü. Sen ilk defa bitiriyorsun değil mi?
Yok.
Kaç? Kaçıncı?
Ben, ben şuradan gidiyorum, şu delikten.
O delikten gidersen tabii yapamaz. O delikten olmuyordu. O delikten olmuyor.
Başka bir yere çıkıyordu.
Tamam işte o delikten olmuyordu. Benim girdiğim yerden.
Hadi. Bana yetmiş T L geldi sanki. Yo elli. Neredesin hadi? Efe o minik geminle bir gitsene, bir şey deneyeceğim. Sonra büyük gemini açarsın. Bak dur. Yürü. Hayır.
Görebiliyor musun?
Hayır dur bakacağım.
Ah be. Gelemiyor.
Money. <laughs>
Money money money.
Gemi down gemi. Hadi beni koruyacaksın.
Tamam. Ben daha ileri gittim.
Ama yine de iyi yerledim. Efe aç büyük gemini.
Ama, ama yine de ilerledik.
Efe onu yenilesene artık.
Yenileyemiyoruz.
Hadi bir T L'ydi. Hadi git. Efe tsunami gelirken kayaların arkasına geç. Kayaların canı gidiyor.
Aynen kanka, aynen. Aynen. Kayaların canı gidiyor ya aynen. <laughs> Kayaların canı gidiyor aynen.
<laughs>
Ya bu adam da kim ya? Tamam neyse bu da gel. Gemimize bir bakon aldık.
Bak onun önüne oturacaktım.
<laughs> O oturamıyordu.
Oturamamıştım. <laughs>
Çünkü çok osuruyordu. <laughs> Tamam ya orada otur ne olacak?
Bak onun önüne oturmak istedim.
<laughs> Boko diyor hala ya.
<laughs> Bak onun önüne oturmak. Bak onun önüne geçmişti. <laughs>
Bakmasın Boko'nun önüne geç.
Bak
<laughs> Lan, lan hayır.
Efe ya.
Hayır.
Senin gemin ne başka bir şey.
Lan.
Kaç para ki bu gemi?
Benimki mi?
Hı hı. Büyük.
Bakayım. Bakamıyorum, dur bakayım. iki yüz yirmi beş.
Alayım mı?
Al senin gemini binelim. Aa, adam var burada, adam.
Benim param yok.
Gel adamın gemisine binek.
Tamam tamam tamam. Ama beni beklemiyor ki.
Dur.
Beni beklemiyor.
Durmuyor, onu engellemeye çalışıyorum. Aa.
Beni beklemiyor.
Merhaba.
Adam hızlı gidiyor.
<laughs>
Yani. Ama hayır ya. Haksızlık bu.
Oğlum bak asamı kullanırım görürsün ha.
Ha, dur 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 dur. Tüm bok onları böyle geçmişti. Burada herkes
İyi halt yemiştin.
herkesin herkes bakın. Adam sayesinde para kazanacağım.
Dı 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 dı.
Cık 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 cık.
Neyi başaramadın? Ben senden daha hızlıyım.
Efe sen de yanımıza gitsene Efe.
Dı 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 dı.
<laughs> Ben en öndeyim. <laughs> Efe.
Ne oluyor?
Aa, aga be.
Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş beyefendi?
Ah. Gemi öldü.
Ha ha, ben yaşıyorum. Ha ha. Ben yaşıyorum. elli T L'lik şeyim sayesinde yaşadım. Sana söylemiştim.
Evet.
O elli T L'lik şey çok işe yarıyor.
elli dedi.
elli T L'lik bir şey var ya. elli T L'lik hani vardı.
Ha.
Gemi durdurma şeyi.
Şeyler atıyordu gemiciler. Sen ona gemi şey demiş.
Hı hı. Ben ona attım. Siz öldünüz, ben hayatta kaldım. Video kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş. Bu video, bu oyunun serisini çekerken nedense çok şey oldu. <laughs> Ana falan bir tane de ondan almış.
Money money gaming.
Bu arada diğeri daha hızlı gidiyor.
Kullanamıyor. Diyor ki oyun. Sen bir tanesini kullanıyorsun zaten. Diğerini nereye kullanmak isteyeyim? Kullanıyorum, kullanıyorum, kullanıyorum.
Bak.
Ölüyor mu ben bunda?
Tus, minik tsunami geldiğinde ekrana bir kere daha tıkla. Ondan sonra minik tsunami geldiğinde iniyorsun, tamam mı? Ondan sonra minik tsunami'nin üstüne atlıyorsun. Bunun da altmış canı var çünkü. altmış candan sonra bu kuruluyor. bin yüz otuz otuz bir param var.
Gemi.
bin yüz otuz bir param var arkadaşlar.
Ne?
Evet, bin yüz otuz bir para.
Ben etraftaki ben etraftaki paraları toplayayım da neyse.
Hayır, bin yüz otuz iki oldu.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Yine şey attım. Yine attım. Yine attım. Yine attım. Arkadaşlar e, o
Oyun bana yüz beş para verdi. Gemim kırıldı diye.
ben de şey attım.
Hı.
E, hani var ya gemilerin attığı şeyi attım. Öyle hayatta kaldım ben.
Bunun yirmi beş canı var.
Onu alman lazım bu arada.
Ne?
Hani benim durmadan attığım şeyi alman lazım.
Hı.
Çok işe yarıyor. Büyük tsunamilerde çok işe yarıyor.
Yok ya.
Emin misin? elli defa ölmek yerine onun sayesinde bir kere hayatta kalabilir.
Ölmüyorum ki.
elli defa geri gitmek yerine.
Ama geri gidince de para topluyorum. <laughs> Şu an ben altın para falan topluyorum.
yirmi T L'ye trambolin aldım. Ne işe yarayacaksın artık? Evet, bunu almam lazım.
Hayır. Gemim. Gemim gitmedi gemim.
Zıpladım. Hayır. Arkadaşlar gördüğünüz zaman ben zıplamıştım.
Gitmedi gemim, gitmedi gemim, gitmedi gelim gemim.
Aa, ulti açıyorum.
E vallahi için ya.
Ne?
<laughs>
Ulti açacağım.
Adam hızlandı. Hız iksiri mi var?
Evet var.
Kaç para?
Ee, otuz.
Ya. O büyücü benim yanımdan geçecek bir de ya. Selamun aleyküm.
Merhaba çocuğum. <laughs>
Dur dur dur.
Tamam, ne oldu?
Dur gel.
Dı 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 dı. Adamın yanından mı geçiyorsun gerçekten?
Adamın parasını al.
Bakma su. <laughs> Yine kurtuldum.
Ne?
Yine kurtuldum. Bak.
Tamam tamam.
Ya, al, alman lazım bundan bak. Ben söylüyorum ben.
Ben çok para kazanıyorum şu an.
Ondan almazsan sona gidemezsin. Hayır, atlayamadım.
<laughs> Canavar değil.
Oo.
Ben attım.
Neden? Fakirin gözü kör olsun.
Kaç param var?
Ee, söylüyorum, hazır mısın?
Binlerde.
Ee, bin yüz seksen sekiz, seksen dokuz, doksan.
İnşallah eşyalarım.
Ee,
Benim şakın.
hadi lan sen.
Ağaç çıkarttılar.
bin iki yüz para.
Ağaç çıkarttılar Efe.
Ağaç mı?
Bak.
Yee, doğa dostu.
Bak arkaya bak arkaya.
Gördüm. Doğa dostu insanlar.
Efe vazgeçti. Ama ileride... <laughs> Görmeliydin.
Videomuz on sekiz dakika olmuş arkadaşlar. yirmide bitiriyoruz maalesef.
Hayır.
Ne hayır? Video yüklemesi uzun sürüyor.
Olsun.
Sen mi yüklüyorsun sanki videoyu?
Efe. Biraz da oyna, kabartma.
Ne abartması, yirmi dakika çok mu az?
Ben gideceğim envantere.
Ne? Aferin. Para kasalım mı video arkası? Bir sonraki video için.
Olur.
Bu videoya sizden iki like istiyorum.
Sonra tekrar çeker miyiz? iki like gelirse bugün.
Çekeriz. Çünkü bugün bir video çekme daha hakkım var. Ne bakayım lan. Kalkanı hiç kullanmadım ben bu arada. Biz bir önceki videoda kullanmıştım. Bir önceki videoda kullanmıştım arkadaşlar kalkanı. Ne işe yaradığını oradan görürsünüz. Arkadaşlar burada bizim evimiz vardı. Evimizi alıyoruz.
Önümüzde altın para vardı. Ben bir tane adamın gemisiyle gidiyorum. Önümüzde altın para vardı. Adam olmasın diye şey yürüyerek o parayı ben aldım. <laughs>
Yeah. İşte bu.
Ama o o altın paranın yanından düştüm.
Dur, altın parayı senin için ben alayım.
Hayır Efe.
Ama altın para benim hakkım.
Efe.
Dur bak, burada metal para da var.
Ne para vermiyor.
Ah be, düşmedi. Ben düşer diye bekliyordum. yirmi dakikalık videonun yüklenmesi de uzun sürüyor derken bir kere daha bitiriyoruz, ondan sonra video bitiyor.
Hayır.
Ne hayır, yirmi dakikanın üzerinde oldu. yirmi bir dakika mı ne olacak şimdi?
otuz dakika olsun.
Dı, dı, dı.
Arkadaşlar bu videoya bir like atın.
Hayır arkadaşlar.
Bu like'ı da ben atacağım.
Hayır arkadaşlar, iki like. iki like gelirse tamamdır bu iş.
Arkadaşlar bir like siz atın, bir like be.
Evet arkadaşlar, ben gidip geliyorum.
Hı.
Evet arkadaşlar, bir kez daha bitirdik.
Ben de bitiriyorum, dur.
Ve bu tamam, Fatma geliyor.
Beraber bitirelim.
Bu videonun devamını istiyorsanız aşağıdan iki like atabilirsiniz. Like e, devamını istiyorsanız zaten atarsınız iki like, iki like ne olacak, iki like. Tamam neyse, görüşürüz, bay bay. İki like ne olacak?